Merhaba, bugün burada uygulama araştırma 2 dersi kapsamında tez çalışmamızı sunmak için buraya bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu çalışmayı Doçent Doktor Burcu Hatipoğlu KISAT danışmanlığında ben ve grup arkadaşlarım Hüdanur Durak, Meral YILMAZ, Sude Melek TEMİRTAŞ, Şevval GOŞKUN ve Zehra YILMAZ ile birlikte yürütmekteyiz. Araştırmamızın başlığı ise sosyal hizmet öğrencilerinin Suriyeli göçmenlere karşı önyargılı ve ayrımcı tutumları Hacettepe örneğidir. Araştırmamızın problemi ve amacından bahsetmem gerekirse, araştırmanın problemi Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümünde okumakta olan 1. sınıf ve 4. sınıf öğrencilerinin almış oldukları sosyal hizmet eğitiminin Suriyeli göçmenlere olan ön yargı, ayrımcı tutum ve bakış açılarını değiştirmekte etkili olup olmadığını araştırmaktır. Araştırmamızın temel amacı ise Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 1. sınıf ve 4. sınıf öğrencilerine verilmekte olan lisans eğitiminin öğrencilerin Suriyeli göçmenlere karşı ön yargılı ve ayrımcı tutumlarının değişmesindeki etkisini araştırmaktır. Yapılan literatür taramasında sosyal hizmet eğitiminin öğrencilerin göçmenlere yönelik algılarının değişimine etkisi noktasında bir araştırma bulunamamıştır. Bu araştırmanın literatürdeki bu boşluğu doldurarak literatüre katkı sunması beklenmektedir. Uygulanan ölçekler ve yapılan araştırma sonucunda elde edilen bulguların değerlendirmesi ve bu değerlendirme sonucunda sosyal hizmet eğitiminin göçmenlere yönelik algıyı değiştirmekteki etkisine katkı sunması hedeflenmektedir. Araştırmanın yöntemi ise Hacettepe Üniversitesi'nde Sosyal Hizmet Bölümünde okumakta olan 1. sınıf ve 4. sınıf öğrencilerinin almış oldukları sosyal hizmet eğitimi sonucunda Suriyeli göçmenlere olan önyargı ve ayrımcı tutum, bakış açılarındaki değişimi ölçmek için yapılan nicel bir araştırmadır. Bu araştırmada ölçek kullanılmıştır. Araştırmada kullanılan ölçekler ise sosyodemografik bilgilerin alındığı bir anket formu, göçmen algısı ölçeği ve göçmenlere yönelik olumsuz tutum geliştirilmesi ve ön onaylanması ölçeği uygulanarak veriler toplanmıştır. Araştırmacılar tarafından hazırlanan soru formunda bağımsız değişkenlere ve cinsiyet, sınıf gibi sosyodemografik bilgilere yer verilmiştir. Araştırmanın kuramsal çerçevesi, sosyal hizmet uzmanları göçmenlerle çalışırken müdahale aşamalarında tek bir çeşit yaklaşımdan değil, bireyi çevresi içerisinde değerlendirerek birden fazla yaklaşımlardan yararlanmaktadır.
Bu yaklaşımlardan bazıları ayrımcılık karşıtı yaklaşım, baskı karşıtı ve çok kültürcü yaklaşımdır. Buna ek olarak güçlendirme yaklaşımı, ekolojik yaklaşım, krize müdahale yaklaşımı, sistem kuramı, hak temelli sosyal hizmet yaklaşımı ve ırkçılık karşıtı yaklaşımından da yararlanmaktadırlar. Araştırmanın evren ve örneklemi, evren, Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü öğrencileri olarak belirlenmiştir. Araştırma örneklemi, tam sayım yöntemiyle Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet 1. sınıf ve 4. sınıf öğrencileri olarak belirlenmiştir. Araştırmada kullanılan ölçekler sayısı 106 olduğu tespit edilen 1. sınıf öğrencilerine ve 151 4. sınıf öğrencisine ulaşmak amacıyla uygulanmaya çalışılmıştır. Ancak 4. sınıf öğrencilerinin çoğunluğunun staj sebebiyle okulda bulunmamaları ve herkesin ankete katılmaması gibi nedenlerle 1. sınıflardan 43 kişiye ve 4. sınıflardan 37 kişiye ulaşılmış ve bu çerçevede analizler yapılmıştır. Araştırmanın bulguları incelendiğinde araştırmaya 80 öğrenci katılım sağlamıştır. Katılımcıların %53,8'i 1. sınıf, %46,3'ü ise 4. sınıflardan oluşmaktadır. Ölçeklerin toplam puanı ortalama olarak 64,27 olarak hesaplanmıştır. Araştırmaya katılan 80 öğrenciden 69'u kadınlardan oluşması nedeniyle katılımcıların çoğunluğu kadın öğrencilerden oluşmaktadır. Diğer katılımcılar ise 10 erkek öğrenciden ve bir belirtmek istemeyen öğrenciden oluşmaktadır. Araştırmaya en çok 1. sınıflar katılım göstermiştir. Cinsiyet ve diğer faktörler arasında anlamlı bir farklılık bulunamamış ve insancılık faktörünün cinsiyete göre dağılımı incelendiğinde kadın katılımcıların diğer katılımcılara oranla insancılık faktör tutumunun daha yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Yapılan araştırma sonucu sınıf faktörü ile öğrencilerin Suriyeli göçmenlere yönelik tutumları arasında anlamlı bir fark gözlenememiştir. Katılımcıların %10'u göçmen ve sığınmacılarla sosyal hizmet dersini almış ve olumlu bir etki yarattığını belirtmişlerdir. Genel olarak Hacettepe Sosyal Hizmet Eğitimi'nin göçmenlere yönelik ayrımcı tutumlarına etkisi sorulduğunda ise katılımcıların %55'i olumlu bir etkisi olduğunu söylemişlerdir. Araştırmanın sonuç ve öneriler kısmında araştırma sonucunda elde edilen bulgular incelendiğinde Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet öğrencilerinin Suriyeli göçmenlere yönelik büyük bir oranda ayrımcı ve ırkçı tutumlar sergilediği, sınıf düzeyinin bu algıyla arasında anlamlı bir fark oluşturmadığı gözlemlenmiştir. Sosyal hizmet öğrencilerinin 1. sınıf ve 4. sınıflarda ayrımcı tutumlarının büyük bir oranda değişmediği, 4. sınıf öğrencilerin de bu ayrımcı tutumlara sahip olduğu görülmektedir. Bu sonuçlar göze alındığında Hacettepe Üniversitesi'nde sosyal hizmet öğrencilerinin Suriyeli göçmenlere ayrımcı ve ırkçı bakışının değişmesi için göçmen ve sığınmacılarla sosyal hizmet dersinin zorunlu bir ders olması sunabileceğimiz öneriler arasında bulunmaktadır.
Ayrıca baskı karşıtı ve sosyal hizmet dersine ek olarak ayrımcılık karşıtı sosyal hizmet ve ırkçılık karşıtı sosyal hizmet dersleri de eğitim sürecine verilebilecek dersler kapsamına alınabilir. Olası bir Göç Bakanlığı'nın kurulması durumunda Hacettepe Sosyal Hizmet Bölümünün bakanlıkla işbirliği içinde çalışarak bakanlıktan gelen uzmanlarla temas halinde olmalarının da Suriyeli göçmenlere yönelik ön yargı ve ayrımcı tutumların değişmesinde rol oynayacağını düşünmekteyiz. Göç Bakanlığı şu anda halihazırda bulunmadığı için bu temas halinin Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı aracılığıyla gerçekleşmesi ve iletişimde bulunacak uzmanların alan deneyimi olan uzmanlar olması fayda sağlayacaktır.